Kırşehir Milletvekili Necmettin Erkan'ın yoğun girişimleri, kararlı takibi ve ısrarlı çalışmaları sonuç verdi. Ülkemizin ve savunma sanayimizin öncü kuruluşu Makina ve Kimya Endüstrisi AŞ, Kırşehir'e kurulacak yeni fabrika için personel alım sürecini resmen başlattı. Savunma sanayimizin yerli üretim gücünü artıracak bu dev yatırım, Kırşehir'de istihdamı güçlendirecek, ekonomik canlılığa katkı sunacak ve şehrimizi savunma sanayinin stratejik üretim merkezlerinden biri haline getirecek. Milli üretim vizyonuna katkı sağlayacak bu proje, Kırşehir'in Türkiye yüzyılındaki yerini daha da sağlamlaştırırken, Necmettin Erkan'ın güçlü liderliği ve Ankara'daki etkin temaslarının somut bir meyvesi olarak öne çıkıyor. MKE'nin başlattığı bu önemli istihdam fırsatından yararlanmak isteyen tüm hemşehrilerimizi başvuru sürecine davet ediyoruz. Bu yatırımı Kırşehir'imize kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler'e ve sürecin her aşamasında emeğiyle fark yaratan Kırşehir Milletvekili Sayın Necmettin Erkan'a şehrimiz adına teşekkür ediyoruz.